Evet, ilk öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Car Simulator 2'de değilim. Şaşırdığınız ikinci kere yüzümü gösteriyorum. Evet, şimdi bugün neden burada toplandık arkadaşlar? Sizce neden? Bak, videoyu durdurun, yorumlara yazın. Videoyu ilerletip ilerletip kopya çekip yazarsanız vallahi yorumları teker teker okurum. Yalan söylediğinizi anlarım. Bir videoyu durdurun. Neden burada toplandık? Şimdi yaz. Videoyu ilerletme sen hiç. Yazdın mı? Yazmanı bekliyorum. Aga hadi yaz. Yazdın mı? Tamam, yazmışsın. Okuyayım okuyayım. Hepiniz yanlış bildiniz. Bugün Car Simulator 2'de nokta nokta nokta. Sizce ne oldu? Bakın burayı da yorumlara yazın. Burayı da yorumlara yazın. Ne oldu bak. Car Simulator 2'de hesabım gitti ama yani bak şimdi abi en baştan sıfırdan başlayacaksın diye yorumlar atmayın. Sıfırdan başlamayacağım. O hesabı tabii ki de geri alacağım. Nasıl diyorsun? Yani ben kendiliğinden hesap gitmedi. Yani Hoppanan Games değil ki. Aa, ben bunun hesabını sileyim ya. Bu çok iyi ilerlemiş. Bunun Car Simulator 2 yıllık emeği. Tabii ki de böyle bir şey demedi. Ama neden söyleyeyim? Ben oyunu sildim. Neden söyleyeyim mi? Oyunu sildim. Çünkü hologram güncellemesi gelmişti Car Simulator 2'ye. Güncellemeyi sizlerle birlikte inceleyecektik. Ve güncelleme çabuk gelsin diye ben oyunu sildim. Herhalde hesap gitmez. iCloud'da hesap kayıtlı, hesap gitmez diye düşündüm ama bir baktım gitti. Şimdi sen diyorsun hesabın nasıl geri gelecek? Kenar mahalle falan şu an beni Civic'le başlatıyor. Apple'la iletişime geçtik ve Apple kurumu da oyunun yapımcısıyla, oyunun yapımcısı tabi Rus ama Rusça bir şekilde iletişime geçeceğini söyledi. Tabi ben söylemedim. Tabii ki de ailecek arayıp sorduk Apple'ı da yani. Ama hesabım gidince ilk baş gelemeyecek sandım. Ağladım. Şu an geleceğini bildiğim için rahatlayım. Yani o kadar ağladım ki. Bir an gelmeyecek sandım yani. Bir an gelmeyecek sandım ya, biliyor musunuz? Yani ama 1-2 haftalığına Car Simulator 2 videosu gelmeyebilir yani. Söyleyeyim ama 1-2 hafta sonra hesabım geri gelecek. Sonra tam gaz devam edeceğiz. Ve yaz tatilinde geldi. Yarın karneleri alıyoruz. Bak yaz tatilinde her gün 2 uzun video, 3 kısa shorts videosu geleceğine söz veriyorum bak. Örneğin yarından başlıyoruz. Yarın yaz tatilinin ilk günü.
Nasıl yapacağız? Söyleyeyim mi? Car Simulator 2 hesabım gelene kadar farklı araba oyunları oynayacağız. Petrol Heat, Traffic Racer 2 gibi oyunlar oynayacağız. Ama o hesap işte gelecek. Tabi biz Apple'la iletişime geçtik. Siz Samsung kullansaydınız örneğin Samsung'a arayıp iletişime geçerdiniz. Ama benim cihazım Apple olduğu için ben Apple marka tablet kullandığımdan Apple'la iletişime geçtik. Sizin telefon veya tablet markanız nedir? Artık bilemem ama benim telefonum da Apple, tabletim de Apple. Biz Apple'cıyız abi ailece. Yani ama o hesap işte geri gelecekmiş Apple'ın söylediğine göre. Yani sırf bunu duyurmak için açtım ama yarından 2 uzun video, 3 kısa video geliyor. Yarın videoları bekleyin. Yarın o videolar gelecek. Yani şu an ne desem bilemedim ama o hesap bilmiyorum yani. Başka kanallarda silince iCloud'da kayıtlı olduğundan geliyordu. Ama işte şöyle bir şey oldu. Bende neden gelmedi anlamadım. Ben herhalde gitmez ya. iCloud'da kayıtlı dedim. Ama yani gitti abi. Tahmin doğru tutmadı da o hesap geri gelecek arkadaşlar. Siz endişelenmeyin yani ben o kadar yıllık emeği Honda Civic'i tekrar alıp kenar mahalle görevlerini tekrar yapıp o kadar yıllık emekte o yıllık emeği tekrar kasamam yani. Ya hazır halde geri gelsin ya da geri gelsin abi. Yani o kadar yıllık emeği ben tekrar kasamam. Kenar mahalle görevlerini yap. Yeni arabaları tekrardan al. Yani abi olmaz yani. Olmaz. Yani bu kadar. O, L, M, A, Z. Ya hesabı geri getirin ya da getirin abi. Ya getirin ya getirin. İkisinden biri. Ya getirirsiniz ya getirirsiniz yani. İkisinden birini seçin. Yani sırf bunun için videoyu açtım. Ama o hesabı geri gelecek. Evet. Sırf bunun için videoyu açtım. Oppana Games'in şu saçmalığı yüzünden düşen hallere bakın arkadaşlar. Yani Apple'ı arayıp direkt iCloud'da kayıtlı olduğundan hesap geri gelebilirdi yani. Oppana Games bize böyle şeyleri uğraştırmaya bilirdi. Ama işte abi olmuş. Oyunun hatası olmuş olmuş. Yani.
Neyse, ben videoyu kapatayım. Yarın Car Simulator 2 dışında birkaç araba oyunu oynayacağız. 2 uzun video, 3 shorts videosu. Yani bugünlük bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Hadi bye.